Pioneer D E H X on altı elli U B Bluetooth modül montajı yapacağız. Olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. En başta teybin sökümü için, e, şurada ve şurada sağda solda en arka kısmında iki tane vidası var. Kafası zaten çıkabiliyor. Kafa yuvası da ayrıca şu kenardaki tırnakları bastırarak kafanın oturduğu plastik yuva da tırnaklı şekilde çıkıyor. Arkadaki iki vidayı söktükten sonra şuradan kancanın işareti var zaten, öne doğru iterek şöyle tek elle biraz zor oluyor. Şu taraftan göstereyim. Burası biraz daha kolay çıkıyor. Şöyle. Şu şekilde. Şu üst kısmı geriye doğru iterek kancalı bir şekilde, geçmeli bir şekilde çıkıyor. Bunu açtıktan sonra çok açmadan dikkatli bir şekilde kaldırın. Şurayı şöyle kaldırmadan C D sürücünün flexi şuraya takılı. Herhangi bir tırnak yok şuradaki gibi. Yani tırnak kaldırmanıza gerek yok. Sadece dikkatlice çekerek çıkartıyorsunuz. Bunu açarken dikkat edin. Şimdi kafayı anakarta takarak şöyle ucu boş kesik bir A U X kablonuz varsa kafayı anakarta takarak ölçü aletini buzzer'ı alıp bu kafa burada takılıyken şu şekilde ölçü aletinin bir ucunu buraya, diğer ucunu da şu pinlere tek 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 değdirerek sağ, sol, G N D şase uçlarını buluyorsunuz. Artı beş volt ucunu ben şuradan aldım. Kafa bu şekilde takılıyken kafayı taktığınız zaman şu iki bacağı, baştaki iki bacağı beş volt geliyor. Şu sol taraftaki eksi, bir sağındaki artı, bir ve iki numara. O da arkadan şuraya denk geliyor. Şu uçlara denk geliyor. Şu beyaz kablo taktığım eksi, şu beyaz kablo eksi, kırmızı artı. Bunlarda da kırmızı kablo sol, beyaz kablo sağ, şu beyaz da şase.
Yani bir, iki, üç alttan üçüncü. Şunlar da üstten bir ve iki yine aynı şekilde. Sol, sağ, şase. Bunlar da kırmızı, artı, beyaz, eksi. beş volt. Ee, neden buradan aldım? Ee, diğer bacaklara da baktım. Gel şu alt pinlere, şunlara bakamadım. Bu şasenin üzerine takılıydı aynı zamanda. Bunlardan beş voltu aldığınız zaman teybin kafasını taktığınız anda buraya beş volt geliyor. Teybin kafasını şuradan şuraya tuşa basıp teybin kafasını yerinden attığınız zaman teybin kafası çıkar çıkmaz buradaki beş volt gidiyor. Tamamen sıfırlanıyor. Ee, Bluetooth modül sürekli olarak teyp kapalıyken de beslenmesin diye buradan aldım. Teybin kafasını çıkarttığınız zaman buradaki beş volt gidiyor. Sürekli buraya beş volt gelmiyor yani non-stop beş volt yok burada. Kafayı çıkarttığınız anda buradaki beş volt gidiyor. Doğal olarak Bluetooth modül de kapanmış oluyor. Sürekli beslenmemiş oluyor. Böylesi daha sağlıklı diye düşünerek buradan aldım. Evet, montajımızı yaptık. Geçici olarak buraya bir parça, burayı temizledikten sonra toz oluyor. Bir parça izolasyon yapıştırdım buraya. Altına, altı şaseye temas etmesin diye. Zaten bu, e, altında şey yok. E, çok da fazla metal yok. Şurada var sadece dört beş tane pin. Yine de böyle olması daha garanti olur. Altına bir izolasyon. Üstüne de normalde şu köşelere sıcak silikon sıkarak bunu buraya sabitleyeceğiz. Şase ile altında boşluk var zaten. Kablolar rahat bir şekilde geçebiliyor. Bunun üzerine gelen C D sürücü, e, ile bunun arasında, şu anakartın arasında da bayağı bir boşluk var. O yüzden bu burada çok rahat bir şekilde duruyor. Yani yukarıya çarpmıyor, temas etmiyor. Yeteri kadar boşluk var. Şimdi arkadan normal kablosunu taktık. Şu an elektrik var ama kafayı takmadığımız için Bluetooth modülü elektrik gelmiyor. Şimdi kafayı takacağız yerine. Sen otur. Takıldım. Ha, takıldı. Evet, kafayı taktığınız zaman Bluetooth modül çalışıyor bakın. Şu an kafa takılı. Kafayı çıkarttığımız zaman elektrik kesilecek gibi. Olay bu. Ee, teybi toplayıp yerine takacağız. Testini de yapalım.
The Bluetooth device is connected successfully.
Of, bu konuşanlardanmış ya. Bunların bazıları bağlandığı zaman dit diye ses çıkartıyor sadece. Başka bir ses çıkartmıyor. Bazılarında da böyle bu Çin malı Bluetooth cihazlarındaki konuşan kadın sesi çıkıyor. Bu da onlardan biri çıktı. Nefret ediyorum bu sesten ama neyse, yapacak bir şey yok. Zaten bir kefer. Çok da fazla şey yapmıyor. Sadece ilk bağlantılı zaman konuşuyor, daha da konuşmuyor.
Şimdi müzik açmaya çalışalım. Video kaydındayken açabilecek miyim bilmiyorum da.
Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player, it's even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, it's even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the biz, burning rubber.
Ses kalitesi bayağı iyi.
The money is mad tough.
Yani AUX'tan ne alıyorsanız aynısını alıyorsunuz zaten.
The hoes is fucked up. Just dimming the lights down. And the bulletproof vest.
Öyle söyleyeyim.
Make sure your eyes is on the
Evet, silikonla şöyle dört köşesinden izolasyon malzemesinin üzerine bunu sabitledim. Bir de şöyle bir şey var. Ee, şu ses entegresi sanırım. Kim yok, bu galiba ses entegresi. Her neyse. Bu şu metalin üzerine ne entegresi olduğunu bilmiyorum da. Şu metalin üzerine doğru oturtturup vidalamışlar. Hani ısısını e, kasaya iletsin, transfer etsin gibisinden. Bunun altında herhangi bir şey yoktu. Yani gerek var mıydı yok muydu onu da bilmiyorum ama. Yani belli ki ısıyı şaseye iletmeye çalışmışlar burada. Burayı bu şekilde yapıp da özellikle bu entegreyi şaseye ekstradan, yani anakarttan ziyade vidaladığımıza göre demek ki bunun ısısını atması lazım gibisinden. Termal macun, çok az bir şey termal macun sürdüm altına. Aklınızda bulunsun. Gereklidir ya da gereksizdir, bilgim yok dediğim gibi. Sadece onu öyle görünce, altı da kupkuru olduğunu görünce ısıyı daha hızlı şaseye iletsin, transfer etsin diye altına çok az bir termal macun sürdük. Ee, bilginiz olsun. Olay bu şekilde. Teybi şimdi toplayacağım ve işimiz bitecek.